Merhabalar sevgili dostlar. Türk mitolojisi, yaratıklar, tanrılar, tanrıçalar ve kısa hikayeleri ikinci bölüm ile birlikteyiz. İşte sizlere Türk mitolojisi ve içinde barındırdığı yaratıklar, kahramanlar, tanrılar, tanrıçalar ve konu oldukları efsanelerden kısa anlatımlar. Güler yüzlü Utkuçi. Gökyüzünde yaşayan ve Ülgen'e en yakın olan ruhtur. İsmi güler yüzle karşılayan anlamına gelmektedir. Kurbanı, Ülgen'e ileten ruh olarak bilinir. Elindeki yayın iki ucunda kanatlı at bulunur. Kalkanında ise çift başlı kartal simgesi yer alır. Utkucu ismiyle de anılır. Yaşam döngüsünü başlatan Ak Ana. Türk ve Altay başta olmak üzere birçok mitolojide deniz tanrıçadır. Türk dillerinde Ağanar, Ülüng Ene, Şura Ene olarak anılırken Moğollarda Sağan Ece olarak bilinir. Hiçbir şey yaratılmadan önce yalnızca sonsuz su varken çıkmıştır. Tanrı Ülgen'e yaratma ilhamını vermiştir ve yine suya dönmüştür. Işıktan bir bedeni bulunur ve başında gücünü simgeleyen taç benzeri boynuzları vardır. Deniz kızı gibi uzun bir balık kuyruğu da bulunur ve bu kuyruk, maviye çalan bir renktir. Etrafında deniz yıldızları dolaşırken tasvir edilir. Hayatın başlangıcında her şeye ruh veren ve yaşam döngüsünü başlayan tanrıça, Akdeniz'de yaşar. Geyik şekline girerek su yüzünden çıktığı, Göktürklerin atası ile evlendiği söylenir. Savaş tanrısı Kızagan Han. Yunan mitolojisinin Ares'i, Türk mitolojisinde Kızagan Han'dır. Yani savaş tanrısıdır. Kayra Han'ın oğludur ve göğün dokuzuncu katında yaşar. Fazlasıyla kuvvetlidir. Ordu yönetme konusunda uzmandır. Kızıl yuları bulunan, kızıl bir deveye biner. Gök kuşağı ise asasıdır ve savaşçıları korur. Türk-Moğol imparatorlukları birer fetih devleti olduğu için savaşçıların önemli olduğunu biliyorsunuz. Kızagan da bu savaşçıların tanrısıdır. Türk mitolojisi kahramanları arasında ilk sırada yer alan karakterlerdendir. Masallara, efsanelere ve tarihi savaş filmlerine bu nedenle sıklıkla konu olmaktadır. Tarihte çok az askerle kendinden kat kat üstün orduları yenmelerini sağlar. Akıl tanrısı Pergen Han. Türk Altay mitolojisinde akıl tanrısıdır. Her şeyi bilen Pergen, aklı ve zekayı temsil eder. Kayra Han'ın oğullarından birisidir. Göğün yedinci katında oturur ve bilgisi nedeniyle her şeye gücü yettiği kabul edilir. Bilgeliği sayesinde attığı okun hedefinden şaşmadığı söylenir. İnsanlara bilgelik veren, bilimi ve felsefeyi öğreten karakterdir. Yayının iki ucunda kurt kafası vardır. Ayrıca kollukları da kurt kafası şeklindedir. Alaca bir ata binen Pergen, Yunan mitolojisindeki Hermes'tir. Tanrı ve insanlar arasındaki iletişimi sağlayan bir habercidir.
Yaşam ağacının sahibi Umay Ana. Türk mitolojisinde Umay Ana, doğum ve bereketin sembolüdür. Umay, Omay ve Umay isimleriyle de anılmaktadır. Dişi olarak tasvir edilir ve iyiliği temsil eder. Doğacak olan çocukları belirler ve onları korur. Gümüş renkte uzun saçları vardır ve orta yaşlı görünür. Üç boynuzu vardır ve beyaz bir elbise giyer. Yaşam ağacının sahibi olarak tanımlanır ve yeryüzüne bereket saçar. Gökyüzünde yaşar ve yeryüzüne zaman zaman iner. Yanında kuğu veya zarif bir atla tasvir edilir. Çocuğu olmayan kişiler kendisine kurban, hamileleri korur ve umacı gibi düşsel varlıkları gönderir. Ama bu korkutucu bir anlama gelmektedir. Eğer Umay Ana bir evdeki çocukları korumuyorsa o çocuklar ölür. Bu nedenle de Kara Umay ismiyle de anılabilir. Duman tanrısı Karlık Han. Ülgene kurbanların ruhlarını ileten karakterdir. Türk ve Altay mitolojisinde duman tanrısı olarak bilinir. Karlık Han ismiyle de anılır ve sembolü dumandır. İnsanların yaşamlarını denetleyen, bir değişik olduğunda da Ülgen'e ileten mitolojik karakterdir. Kurbanlar yakıldığı zaman çıkan duman, Karlık Han'ın geldiğinin habercisidir. Genellikle Suyla Han ile birlikte görülmektedir. Yazgı tanrısı Suyla Han. Türk ve Altay mitolojisinde yazgı tanrısı Suyla Han'dır. At gözlü, kartal gagalı, eşek kulaklı ve yılan saçlı olarak tasvir edilir. Su ile güneş ve ayın ışığından yaratıldığı bilinir. Totemi ağaç kakandır ve bu kuş, Tanrı'nın elçisi olarak kabul edilir. Suyla Han, insanları korumakla görevlidir ve Karlık Han gibi onların yaşamlarını denetler. Ülgenin en önemli yardımcılarından birisidir. Şamana kurbanları götürürken yardımcı olarak kötü ruhların saldırısından korur. Suyla Han'ın gözleri otuz günlük uzaklığı görecek keskinliktedir. At gözlü kartal ve iki dilli kekeme Han gibi isimlerle de anılmaktadır. At kafasından oluşan büyük bir kalkan taşır. Irmak tanrısı Yayık Han. Türk ve Altay mitolojisinde ırmak tanrısı Yayık Han'dır. Irmaklardan ve göllerden sorumludur. on yedi ırmağın buluştuğu yerde yaşamaktadır ve kamçısı şimşektir. Büyük tufandan sonra gökyüzüne çıkmıştır. Irmaklara rüzgar ve sularla hükmeder. Su yılanı ve su ejderi kılığına girebilir. İnsanları kötülükten koruduğuna inanılır. Yayık kaldırma adı verilen cansız nesne kurban etme törenleri kendisi için yapılmaktadır. Ayrıca ilkbahar geldiği zaman at ve küçükbaş hayvanların ilk sütleri bulgur ile lapa haline getirilir ve ırmaklara saçılır. Göğün üçüncü katında oturan Yayık Han, şamanların düşünsel yolculuklarına yardım etmektedir. Kazak ve Kırgız hikayelerinde tepegözü kör kahraman olarak adı geçer. Şamanların ayin ve törenlerinde oldukça önemli bir yeri vardır.
Ayrıca Altaylar, ırmak taşkınlarında yayık sudan çıktı derler. Taşan suların ruhudur ve yeryüzündeki tüm sular ona aittir. Şaman dualarında yayık tasviri sıklıkla yapılır. Bunlara göre, Ülgen'in habercisi, kızıl bulut kenarlı, gök kuşağı dizginli ve solgun şimşek kamçılıdır. Tuva şamanları tarafından Akeren olarak da adlandırılır. Bazılarına göre ise büyük bir ejderha görünümündedir. Güzellik tanrıçası Ayızıt ve kızları. Türk ve Altay mitolojisinin Afrodit'i, Ayızıt'tır. Yani güzellik tanrıçasıdır. Ayızıt Hanım olarak da bilinir. Aşkın ve güzelliğin simgesi olarak betimlenir. Totemi ise kuğudur. Kuğuların kutsal sayılmasının ve onlara dokunulmamasının sebebi de budur. Gümüş tüylü bir kısrak kılığına girebilir ve gökten bu şekilde iner. Kısrağın kuyruğu ve yeleleri ise kanat biçimindedir. Ormanlarda dolaşır ve beyaz bir kalpağı vardır. Aynı zamanda omuzlarını açık bırakan bir atkısı da bulunur. Ayızıt, çocukları ve yavru hayvanları korurken insanlara sevgi ilham eder. Sarayının kapısında elinde gümüş kaplar ve kamçılar olan bekçiler vardır. Bu bekçiler, kötü insanları içeriye almazlar. Ayızıt'ın kızları vardır ve onlar da kuğu kılığına girebilirler. Bu kızların büyülü, beyaz tülleri vardır ve bunları giydikleri zaman kuğuya dönüşürler. Ayrıca Ayızıt'ın kızları, beyaz turna kuşunu simgelerler. Yakutlara göre altın kitap, Ayızıt'ın elinde bulunur. Bu kitaba tüm insanların yaşamları, kaderleri kaydedilir. Türk mitolojisini tanımak ve anlamak, Türk kimliğini tanımak ve anlamak demektir. Bu tarz içeriklerimizin devam etmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın.